Evet arkadaşlar, bugün Topcon otomatik dümenlemenin traktörden traktöre aktarımı ile ilgili video çekeceğiz. Önce şu an 7070'in içindeyiz. Bakın burada ekran var. Burada direksiyonu var. Bir de şurada tepede bir AGI 4 sensör var. Bunlar sökülecek. Şimdi öncelikle bunu sökmek için bunu çıkartıyoruz. Buraya bir 27 lokma ama burası önemli. Şimdi bu normal şartlarda daha kalındı. Şu et kalınlığı. Buraya girmiyor diye ben bunu tornada dışını biraz aldırttım. Buraya girsin diye. Standart bir lokma buraya girmez arkadaşlar. Evet, direksiyonu söküyoruz arkadaşlar. Yani bir 27 lokmaya ihtiyacınız var kısacası. Şöyle bunu koyalım anahtarımızı buraya. Buradan direksiyonun yanındaki soket bağlantılarını söküyoruz. Şöyle çıkartıyoruz. Şimdi ve direksiyonu çıkarttık arkadaşlar. Bunu pick-up'ın arkasına koysana. Koltuğa koy. Bir de orada kutuda direksiyon var. Onu getirsene pick-up'ın arkasından. O esnada direksiyonun şalterini buradan böyle çıkartalım. Birazdan bunu da sökeceğim. Sonra ekranı sökeceğiz. Bu arada çok sıcak arkadaşlar memleket. Adana gibi vallahi billahi. O kutunun içinde başka şeyler de olacak.
Var abi.
Parçaları.
Hepsini getireyim mi?
Getir gel hepsini. Bu 7070'in arkadaşlar orijinal direksiyonu.
Evet. Evet arkadaşlar. Şu an traktörün üstüne çıktık. Burada Agi 4 cihazımız var. Bu cihazı söküp şu kablo bağlantılarını çıkartacağız. Ondan sonra şurada gördüğünüz traktöre takılacak o. Şimdi başlayalım hemen. Bunu anteni rahat sökmek için çıkartıyorum. Şu anteni. Bu cihaz rahat çıksın diye. Gördüğünüz gibi çok tozlu. Soketleri biraz takmak zor. Bakın soketi söktüm gördüğünüz gibi bir tanesini. Biraz güç uygulamanız ve sallamanız gerekiyor. Bu da çıktı. Ondan sonra cihazımızın bu mandallarını açıp cihazı yerinden çıkartıyoruz. Kadir, gülüm bana versene. Alır mısın? Ha Doğan geldin mi?
Ben buradayım abi.
Doğan, çıkma üstüne motorun.
Şuradan beraber
Bak şuraya parmağını tak. Şimdi git bunu arka kasanın içine koy. Şimdi arkadaşlar cihazı söktük. Seneye bu cihaz takılacağı için bu kabloları önce güzel bir izole etmemiz gerekiyor. Şöyle bir streç filmle. Dostlarım şu an gördüğünüz gibi traktörün tepesinde bulunan söktüğümüz Agi 4'e giren kabloları su almaması için streç filmle kaplıyoruz. Bu cihaz traktörün üzerinden yaklaşık bir 4-5 ay boyunca sökülü olacağı için, yani bu kablolar 4-5 ay boyunca boşta duracağı için su almaması çok önemli. Çünkü su aldığı zaman kısa devre yapıp kablolar bozulabiliyor ve cidden para. Kablolar bayağı pahalı. Şu an gördüğünüz gibi kablolara o cırt kelepçe dediğimiz plastik kelepçeyle sıktırmayla kabloları sıkıyorum. Daha da iyi tutsun jelatin, su almasın diye.
Şimdi kabloyu çatı aparatının altına bir yere sabitleyeceğim. Hem kötü gözükmesin, hem de su direkt suya maruz kalmasın ya da herhangi bir dal vesaire sürttüğü zaman o jelatini yırtmasın diye arkadaşlar.
Sitting here thinking of you. Maybe I'm painting blue. What I want to do is show your
Geldik sökümün en son aşamasına arkadaşlar. Ekranı sökeceğiz içerideki. Burada arkasında bir kablo var. Aparat var şöyle. Bunu sık gevşetiyoruz. Şu ekranın arkasındaki kabloyu da şöyle bastırıp aldık mı? Ekranı söktükten sonra burada gördüğünüz ekranın bağlantı ayağını buradan söküyoruz. 90'la takacağız. Arkadaşlar söküm işi bu kadar. Bitti yani traktörün söküm işi. Şimdi traktörün diğer tarafına geçtik. Az önce çıkarttığımız şalter. Bir saniye abiciğim. Şalterin soketini çıkartıyoruz buradan bir tanesini. Öbürünü de buradan çıkartıyoruz böyle açmalı.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost.
Bunları buraya gizledikten sonra arkadaşlar bu traktörle işimiz bitti. Şimdi bu GPS'i TD90'a takacağız arkadaşlar. Bunun da kablo altyapısı hazır. Bir de Doğan tornavida alayım. Ha, tornavidaya gerek yok.
Bunları istedin değil mi abi?
Evet.
Kurtarıyorsa. Şimdi o traktörün arkasında, pick-up'ın arkasında şey olacak böyle. Demir bir parça olacak. Üstünde cıvata olan. Getir gel bakayım onu. Şimdi arkadaşlar burada bir şey söyleyeyim. Şu kameranın açısına bakayım. Buradaki en zor iş. Evet, getir gel. Buradaki en zor iş arkadaşlar bu traktörlerin direksiyonunu sökmek. Bakın ben bütün gücümle yükleniyorum ve sökülmüyor direksiyon. Bunda tek çözüm arkadaşlar. Şöyle bir parçası var. Buradan böyle bir çektirmesi var arkadaşlar. Ben devamlı söküp taktığım için bu çektirmeyi satın aldım. Bir parçacıda satılıyor. Şöyle bir göstereyim. Arada telefonla bakıyorum ki hani açıda bir hata olmasın diye. En zor iş arkadaşlar. Bunun direksiyonuna bir fabrikada gres yağı gibi bir şey sürüyorlar galiba. O gresten dolayı çok ciddi anlamda direksiyonu sökmek zor oluyor. Bunun en zor işi bu arkadaşlar. Bu direksiyonu söktüğünüzde zaten montajı yaparsınız. Uzun anahtar uzun geldi. Kısayla yapacağız.
Evet arkadaşlar, bu çektirmeyle bunu sökmeniz, takmanız mümkün. Yoksa çok uğraşıyorsunuz. İnanılmaz uğraşıyorsunuz. Bu çektirmeyi de ben yedek parçacıdan aldım. Genelde servisler kullanmış. Pahalı da bir parça. Hani 200 küsür liraya almıştım zamanında. Ama sürekli bu direksiyonları sök tak yaptığım için bana lazım oluyordu bu parça. Şimdi çektirmeyi çıkarttık. Direksiyonumuzu söktük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi TD90'ın direksiyonu söküldü şu anda. Bunda da burada kabloları var hazır. Orada var kabloları. Şimdi burada iki tane bacak var arkadaşlar. Şurada gözüküyor. Bu bacaklar buraya oturup direksiyonun sağa sola doğru boşa dönmesini engelliyor. Önce bir ayar yapmamız lazım. Direksiyonu yerine oturtturacağız arkadaşlar.
Şimdi direksiyon taktık. Kapak, yan keski, kablo ve şu zımbırtı içeriden söktüm plastik. Biraz kapıyı bana yanaştır. Bir dakika. Evet arkadaşlar, ekran geldi. Onu buraya takacağız. Şu arkasındaki zaten bu şey motosikletlerde falan da kullanılıyor. Ram diye bir markanın Amerikan malı. İşte motosikletlerde falan şey için kullanıyorlar genelde. Telefon tutucusu vesairesi için kullanıyorlar arkadaşlar. Biraz sıktık. Ondan sonra bunun arkasına kablo takacağız. Evet, gördüğünüz gibi ekranı oturttuk. Direksiyon taktık. Şimdi kablo bağlantılarını yapıp işi sonlandıracağız. Şimdi ekranı taktık arkadaşlar.
Ekranın direksiyonu taktık. Tepedeki cihazı takacağız. Ondan sonra açı sensörün bağlantılarını yapacağız. Açı sensörün bağlantılarını yaptıktan sonra bütün cihazları birbirine bağlayıp kalibrasyon yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu elimde gördüğünüz parçanın adı açı sensörü. Öncelikle bunu takacağız traktöre. Nasıl, ne işe yarıyor? Direksiyonun ne kadar döndüğünü, yani hangi pozisyonda olduğunu içeri ileten parça kısaca. Potansiyometre diye geçiyor. Yani işte teybin ses düğmesi gibi. Yani sesi ne kadar açtığınız zaman düğmenin nerede olduğunu nasıl iletiyorsa bu da böyle diyor. Bir tanesi şu ön dingilin üstüne takılıyor, sabit burası. Bu da dönen rot tekerleğin üstüne takılıyor. Döndükçe içeri sinyal belirtiyor. Şimdi bunu takalım. Burada. Bu parçalar orijinal değil arkadaşlar. Bunları ben tornacıda yaptırıyorum her seferinde. Yani her traktöre özel yapılıyor. Şimdi bunu böyle geçirdik mi? Açı sensörünün ucunda olan şu rot gibi parçanın en ucunu şuraya takıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunun TD90'ların tabanlıklarını sökmek için şu cıvataları çıkartıyoruz. Bunun altında GPS'in kabloları var. Bu kablolar nereden geldi? Bu kabloları biz bu cihazı sıfır aldığımız zaman servis monte etti arkadaşlar. Ben ne yaptım? Bu traktörlere ekstra bir 10.000 lira fark vardı o zaman için. 10.000 lira para verdim. Şu traktöre de aynı şekilde çatı aparatı ve kablo takımı koyduk 7070'e. Bunun işleri bittiği zaman TD90'a koyup kabloları çıkarttık arkadaşlar şimdi tek tek. Az önce şuraya bağladığımız açı sensör kablosunu takıyoruz. Şuraya. Evet. Kilitlerini taktık. Bundan sonra kabloyu kilitledik. Sonra bunları bağladıktan sonra şöyle bu taraftan alalım ki ters olmasın.
Bunları yine şeyin tabanının paspasının altına sokuyoruz. Şu an direksiyonumuza elektrik verdik arkadaşlar. Şuradan bakın açtığımız zaman burada görürsünüz yeşil ışığı. Bunu buraya cradle var. Oturtma yeri. Şöyle altta iki tırnağı var. Üstte bir tırnağı var. Onları denk getirecek şekilde. Önce alttaki tırnakları oturtacağız. Sonra üstü. Ve oturdu arkadaşlar. Tekrar bu söktüğümüz paspası, paçalığı yerine takıyoruz. Şu an montajımız bitmek üzere. Sadece az önce traktörün tepesine çıkıp söktüğüm Agi 4 cihazı kaldı. Onu taktığım zaman traktörün montajı bitiyor. Bu arada arkadaşlar servis bu konuda size çok yardımcı oluyor yani. Hani ben montajı kendim yapayım da sizin paranızı alayım mantığıyla çalışmıyor servis. Ne zaman takılsam arıyorum, soruyorum, cevap veriyor. Ama şöyle bir durum var, o adamlara da hak veriyorum. Çok basit şeyler çıkıyor karşısına insanların. Çok basit şeyleri böyle çok büyük bir şey varmış gibi gereksiz olarak insanlar soruyor arkadaşlar. Tabi haliyle insanlar da biraz yoruluyor servis çalışanları. Bazen isyan ediyorlar. Bazen ben bile yani müşteri olarak konuşuyorum. Öyle olaylara şahit oluyorum ki kendim diyorum yani siz nasıl dayanıyorsunuz bunlara diye. Evet, şimdi bir tek tavandaki cihazın montajı kaldı. Şimdi onu da monte ettim mi işlem bitiyor arkadaşlar. Şu an arkadaşlar TD90'ın tepesine çıktık. Şimdi geçen seneden bu cihazı aynı bu şekilde bırakmıştık. Şu yan cırt kelepçeleri kesiyorum. Burada önemli olan husus şu. Husus dedim ya. Husus şu. Bu cihazı bir sene önce bırakırken çok güzel izole etmeniz lazım ki bir sene sonra toz almasın. Bakın biz cihazımızı geçen sene böyle bırakmışız. Hatta öyle bırakmışım ki herhalde bunu seneye ben kendim açacağımı düşünmüyordum, bırakmışım. Şimdi bunu açmak için uğraşacağız bayağı. Bırak.
Bu gri uçlu olan şu griye, siyah uçlu olan bu siyah takılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kabloları bağladım. Şeyi taktım. Ne olur ne olmaz diye ben buraya bir tane cırt atıyorum. Yani bu kilit çıkmaz ama bu kilit çıkar vesaire bir şey olur diye. Şu an gördüğünüz gibi makine içeride çalışıyor. Birazdan dışarı çıkıp kalibrasyon ayarlarını yapacağım. Traktörümüz kullanıma hazır. Gördüğünüz gibi tek başıma ben bu sistemi söküp monte edebiliyorum. Buradan tekrardan Topcon servis çalışanlarına teşekkür ederim. Vakit ayırıp videomu izlediğiniz için sizlere de çok teşekkür ederim. Lütfen yorumlarınızı videonun altına yazın. Cevaplayabildiğim kadar bütün yorumlarınızı cevaplamaya çalışıyorum. İyi günler dilerim.